Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Program devam ediyor. Hukuk Masası sizlerin sorularını almaya devam edeceğiz. Hem telefondan canlı yayın hem de WhatsApp hattımızdan alacağız. Ama bu arada çok sevgili bir seyircimiz bir şey demiş, onu paylaşmak istiyorum Mehtap Hanım. Diyor ki Zeki Bey ve Mehtap Hanım, öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Benim bir sözüm var, onu buradan söylemek istiyorum. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde demiş sevgili vatandaşımız. Eyvallah.
Çok güzel. Çok güzel bir türküdür. Çok severim.
Evet, yani istemiş, ben de söyledim.
Evet, güzel ama yani bazen orada ben bile 2-3 günü geçince ben de gurbeti hissediyorum yani.
Evet. Evet.
Gerçi şimdi burada da gurbet hissediyorum. Çoktan gelemiyorum ya.
Evet, yani o da bir sıkıntı. Zeki Bey, size ve Mehtap Hanım'a hayırlı akşamlar. Mehtap Hanım'a bir sorum olacak. Birinci adresim Türkiye, ikinci adresim yurt dışı, Türk vatandaşıyım. Haftaya konsolosluğa gideceğim, pasaportumu uzatacağım. Bir sıkıntı çıkarma aslında akşam biraz değindiniz ama size mesaj yazdığım için iyice anlayamadım demiş.
Hiçbir sıkıntı çıkmaz, değiştirebilir.
Hiçbir sıkıntı çıkmaz, değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Selam Zeki Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Zeki Bey, benim bankada biraz param vardı. Ben hesabı kapattım, kasaya koydum. Bundan herhangi bir şey çıkar mı? Teşekkürler, saygılarımla.
O kadar belirsiz bir soru ki ya çık yani çıkabilir, çıkmayabilir. Çünkü önünde 5 tane soru sormamız gerekiyor.
Evet yani.
Yani önünde gerçekten 5 tane soru sormamız gerekiyor. O soruyu sormadan çıkabilir, çıkmayabilir.
Evet. Evet. Yani ayı çıkabilir, taş düşebilir.
Ha, aynen.
Yani, evet.
Tam bu.
Tam bu.
<laughs> Tam bu yani.
<laughs> O zaman bir telefonumuz var, alalım bakalım sevgili seyircimizin sorusu neymiş. Alo, iyi akşamlar, buyurun.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun efendim.
Sorum var, hemen sorayım.
Evet.
Hanımımın bir tane dairesi var.
Evet.
Hı hı.
Kira geliri olarak da bankada işte 30 bin lirası falan var. Yani 3 bin lira civarında. Hepsi bu.
Evet.
Hı hı.
Bize bir sorun olur mu diyorsun?
Bizim için bir şey, yani bize ne gibi bir şey söylersiniz?
Vadesiz hesapta mı duruyor?
Vadesiz, evet. Böyle duruyor.
Peki
Yani aşağı yukarı
Ama para girişi hesaba şeyle mi giriyor bu?
yardım aldınız mı?
efendim
Kaç yıldır bu kira geliyor?
4.
4 yıl.
Evet.
İşte geçmişe dönük 4 yılın kira bedelini bir gelir olarak bildirmemeniz bir sıkıntı olabilir. Bir de tabii bunu açıkladığınızda gayrimenkul de açıklayacaksınız.
Evet.
Evet.
Yani iki seçenek, açıklayacak mısınız, açıklamayacak mısınız?
Yani
Siz karar vereceksiniz.
Başka para yok değil mi, toplu para?
Yok yok. Hepsi o kadar.
Yedik parayı diyorsun.
Duruyor. Orada duruyor şu anda.
O kadar para ya, ne yapsın?
Yok, her yıl yiyoruz.
O kadar. Yani 3 bin lira civarında bir şey yapıyor.
Yani dediğim gibi burada biz hiçbir şey demiyoruz. Diyoruz ki faiz geliri varsa evet bu. Ama burada zaten kendisi bir gelir.
Evet.
Kira geliri.
Evet, kira gelir.
Yok, faiz geliri falan yok.
Yani
Öyle vadesiz olarak duruyor.
anladım. Vadesi olması tek başına değil de bir kira geliri. Bunun bir mali, eğer bildirecekseniz bir mali müşavirle konuşun.
Tamam. Peki. Teşekkür.
Bildirmeyeceksiniz yine biz arayabilirsiniz.
Tamam. Sizinle de görüşmeye çalışırım.
Bence de arayın o numaradan.
Tamam. Oldu.
Evet.
Tamam. Bu kadar.
Tamam, peki. Peki efendim. Teşekkür ederiz.
Peki.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Mehtap Hanım. Bağışlayın bir sorun var demiş. Hesabımda olduğu bankaya sordum. Türkiye'de adres verirseniz elektrik su faturası varsa sorun olmaz, paylaşılmaz dediler demiş bankacılar. Bizi dinliyorlar herhalde. Ama tam böyle tam dinlememişler.
Doğru değil. Doğru değil.
Evet, işte tam dinlememişler diyorum.
Bu yani bu da şöyle, vatandaşa sorun çıkartmayın adres değiştirmek isteyene.
Evet.
Bir ikamet için özel bir şart aramayın, elektrik su faturası bile bu işe yarar dendi ama tek başına çözmez bence.
Hı. Evet.
Ben buna inananlardan değilim. Ama bankalar bu eğitimi hızlı aldılar.
Yani evet.
Şöyle ki hesaplar boşalmasın diye.
Ha, ben ona gelecektim. Şu anda Türkiye'deki Avrupalı Türklerin paraları bankalarda kalsın, çıkmasın, çıkmaması için de herhalde talimat aldılar. Elinizden ne geliyorsa yapın dediler. Ama ve lakin 4 seneden beri niye böyle bir şey söylenmedi? Niye denmedi?
Ya.
O zaman bu Avrupalı Türklerin o zamanki birikimleri aman yani gerek yok mu denildi. Şimdi de gerekliliği ortaya çıktı. Onu bilemiyoruz. 4 yıldan beri biz bu ekranlarda, ben YouTube sayfamda eski programları paylaşıyorum görsünler diye. Görsünler yani, görsünler, baksınlar.
Evet, evet.
Biz size ne zamandan beri bunu söylüyoruz. Söylüyoruz. Ağzımızda, dilimizde tüy bitti, anlatmaya çalışıyoruz ama siz dinlemediniz. Ha, sizin de suçunuz yok. Dikkat etmediniz, dikkate almadınız. Efendim farklı şeyler daha çok cazibenize kapıldınız. Onları takip ettiniz ama son noktaya geldik. Son nokta. Biz haklı çıktık. Korona da söylediğim gibi, korona otomatik bilgi paylaşımına korona engelinde söylediğim gibi ne yazık ki haklı çıktım. Ne yapayım? Yani doğrusunu söylemek, öngörülü olmak 35 yılın bu meslekte bize vermiş olduğu bir tecrübe sevgili seyirciler. Öyle kolay kolay bir yerlere gelemiyorsunuz. Kolay kolay o tecrübeyi edinemiyorsunuz. Mehtap Hanım, kaç yıldan beri avukatlık yapıyorsunuz?
30 yıla yaklaştı.
Buyur ya. Değil mi? 30 yıllık bir tecrübe var.
Aynen şu cümleler gerçekten bir 30 yıl mesleki tecrübem, bir 20 yıl Avrupa.
Evet. Evet. 20 yılı Avrupa zaten. Evet.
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 Ya en çok bugün,
20 yılın 17'si biz beraber programlar yaptık.
evet evet, daha da fazla.
Evet. Beraber yaptık programları. Efendim en son Kanal Avrupa'da tekrar başladık. Tekrar kısa bir süre, bir dönem ayrı programlar yaptık ama aynı kanalın şemsiyesi altında.
Aynı kanalda, evet.
Baktık ki güçlerin birleşmesi lazım tekrar bu insanlara. Efendim bu konularda bu bilgileri birlikte vermemiz lazım. O yüzden de hukuk masasını kurduk. Vermeye de devam ediyoruz. Vereceğiz.
Evet evet. Bugün biri aradı, bizi suçluyor.
Ne diyor?
Orta yaşın üstünde de bir teyze diyor ki neden bizde Kanal Avrupa yoktu?
Evet.
Alın o zaman dedim. Niye Kanal Avrupa YouTube'dan yayın yapmıyor?
Yapıyor.
Yani şimdi gördük YouTube'da diyor. Önceden niye yapmıyordun?
O zaman da ben de onlara dedim ki bir avuç tuz alıp herkesin peşine koşmayın diye söyledim. Kızıyorlar bana. Evet koşmayın. Koşmayın. Kim o? Kim ki onlar? Ne, yani size bu zamana kadar ne verdiler? Hangi doğruları söylediler? Yani bir karşılık.
Ya evet, kamuoyunun bilgisine diye açıklama yapan siyasileri de unutmadık.
Evet. Evet, kamuoyunun bilgisi.
Bu yayınları yaparken kamuoyunun bilgisine Türkiye bu bilgileri paylaşmayacak diyen milletvekillerini unutmadık.
Evet.
Sevgiyle analım buradan. Yani biz sadece vatandaşı bilgilendirirken bizim herhangi bir bize bir çıkar olsun diye değil gerçekten.
Evet.
2017'den beri aman paranız gidecek. Bu cümleleri kurarken en çok da bu mevduat hala Türkiye'de kalsın diye kuruyorum ben.
Evet. Evet.
Siz de öyle kuruyorsunuz, kanal da böyle.
Evet, evet. Türkiye'de kalsın, paramız kalsın.
Türkiye'de kalsın.
Niye çıksın ülkemizden zarar uğrayalım?
Ülkemiz zarara uğramasın.
Evet, evet.
Hala aynısını söylüyoruz.
Evet.
De diyorum ki Türkiye birkaç tane yöntem ile bir yatırım aracı kuracaktır inşallah.
Evet.
Hani umut ediyorum ki belediyeler, beni arayan her vatandaşın kışlık evini duydum.
Evet.
Yazlık evi olan az. Sahil belediyelerine de duyurulur. Yurt dışındaki vatandaşımızı da cezbedecek.
Evet.
Bir takım yazlık arsa tahsisi yapabilirler mesela. Yani onların mesela yurt dışına duyuruda bulunabilirler. Hani bu kanalda, başka kanalda bilemem ama biz bunu iyi duyuruyoruz.
Evet.
Buradan vatandaşımız bir yatırım da yapabilir. Çünkü birazcık yastık altında da parası var.
Şimdi bu vatandaşlarımıza, sitem eden vatandaşlarımıza söyleyelim. Bir, biz her akşam bu canlı yayınları ve ana haberlerimizi Facebook üzerinden bir kere yapıyoruz. Sanal medya.
<laughs> Evet.
Instagram, tweet.
Hepsi üzerinden yapıyoruz. Artı ben ayrıca Mehtap Hanım'la birlikte hem Facebook'ta yayın yapıyorum. Yaptığımız yayınları da YouTube'da size yayınlıyoruz. Yani her kanaldan size doğruları ulaştırmaya çalışıyoruz. Daha ne yapalım arkadaş? Yani Kanal Avrupa sizin evinizde yoksa o zaman biz TürkSat'ın olduğu her yerde varız. TürkSat nerede varsa Kanal Avrupa o taraf oralarda var. Yani yapacak başka bir şey yok. Sizin kablolu sistemdeyseniz veya farklı bir sistemdeyseniz oralara şikayette bulunun. Deyin ki niye Kanal Avrupa burada yok? Onlara sorun soruları, onlara şey gönderin, mail gönderin, efendim şikayet gönderin. Biz Kanal Avrupa'yı da istiyoruz bu paketin içerisinde deyin. Bakın nasıl yapıyorlar. Ama biz TürkSat'te varız.
Aynen, aynen. Yani TürkSat'ta bence Kanal Avrupa birçok ulusal kanaldan daha çok Avrupalı Türklerin işini görüyor mutlaka.
Evet.
Hediye olarak bizim kanalın yayınını tüm dünyaya duyurmalılar.
Evet. Evet.
Sıfır ücretle, yani şu anda onların diyemediğini de biz diyoruz. Kimsenin diyemediğini.
Evet, onu diyorum yani devletin yetkililerinin 4 yıldan beri söylemediğini, söyleyemediğini biz vatandaşlarımıza 4 yıldan beri ekranlarda söylüyoruz. Ben bile hayret ediyorum. Eski videolara bakıyor, hayret ediyorum. Ya konuşmuşuz Mehtap Hanım'la bunları söylemişiz. Hatta ben kızmışım çoğunda. Niye böyle? Yani kendim seyrediyorum. Bakıyorum, konuşmuşuz. Daha ne yapalım arkadaş? Daha yapacak neyimiz var? Biz Avrupalı Türklerin, demin de söyledim, biz sizin ne sıkıntılar içerisinde burada yaşadıklarınızı, neler çektiklerinizi en iyi biz biliriz. Dışarıdakiler değil. Fil dişi kulelerinde yaşayanlar değil. Bizler biliriz. Tecrübemiz var. Bu konuda sizlerin haberlerini her gün yapıyoruz. Sıkıntılarınızı her gün ekranlara taşıyoruz. Efendim gazetelere taşıdık, sayfalara taşıdık yıllarca. Mehtap Hanım'la birlikte emeklilik konusunu Avrupa'da ilk yapan biziz efendim, biz. TGRT'den, Fox'tan, ATV'den, hepsinden biz yaptık. Biz taşıdık. O zaman tabii ben biraz dombiliydim, hatırlamazlar belki, imaj farklıydı ama yani o zaman <laughs> İhlas döneminde hatırlamazlar ama
Ama gerçekten tüm kanallarda da biz yaptık. Arkamızdan moda gibi bir yığın insan çıktı sağ olsunlar.
evet. Mantar gibi bittiler.
İyisini yapan da oldu, sıkıntı <laughs> yaşatan da oldu.
Evet.
Yine biliyorsunuz emeklilikle ilgili bir patladı.
Evet.
Sanırım bir 3-5 bin kişinin daha emekliliği iptal edildi. Gündem çok, çok dolu olduğu için onlar ancak kendi dertleriyle kendi kendilerine uğraşıyorlar da.
Evet.
Ama büyük bir ihtimalle daha Avrupa'da ve dünyada bu usulsüz sigortalı çalışmayla ilgili bir 100 bin kişinin daha canı yanacak Türk vatandaşının emeklilikte.
Evet. Bir emeklilik dedin de Mehtap Hanım ya. Gözüme takıldı. Bak.
Oraya gelmek istedim de.
Gelelim de ben çünkü bak bir vatandaş sormuş. Bu soruyu cevaplayalım. Bu da bizi uzun zamandan beri izliyor. Diyor ki iyi yayınlar Mehtap Hanım'a bir sorum olacak.
Ben 58 doğumluyum. Almanya'da yaşıyorum. 365 günden emekli olabilir miyim? Olursam ne kadar para yatırmam gerekiyor ve ne kadar maaş alırım saygılarımla demiş sevgili seyircimiz.
3600 gün mü?
Bizden sana saygı olsun. 58 doğumlu değerli dostumuz. Avrupalı Türk. Evet.
Ne yazık ki 3600 gün üzerinden emeklilik tamamen ortadan kalktı. Çünkü 2019 1 Ağustos itibariyle SSK'dan borçlanabilme imkanı ortadan kalktı.
Evet.
Bu izleyicimiz emekli olur, evet, ama 5400 günden emekli olur. Yaklaşık 24.000 euro yatırır eğer bu yıl müracaat ederse.
Evet.
3600 son dönemde sanırım bir yerlerden duyuyorlar ama bu gerçekten doğru değil. Sıkıntılı bir bilgi. Bağkur emekliliği ile ilgili CHP'nin biliyorsunuz bir itirazı vardı o kanun değişikliğine.
Evet.
Henüz bu Anayasa Mahkemesi'nden çıkmadı. Keşke çıksa. O zaman herhalde yayını kesip haftada 1-2 günde bunu aman 3 haftanız kaldı gidelim borçlanın deriz ama şimdi gerçekten böyle bir şey yok. Bir de biliyorsunuz Kombassan konusu yine Anayasa Mahkemesi'nde, bu konuyla da ilgili hiçbir şey çıkmadı.
Evet.
Umarım oradan da çıkar. Vatandaşlar yine hızla bir haklarını arama yoluna giderler. Ama Minijob'u söyleyelim mi bir?
Evet.
Minijob'a gibi geçelim mi dersiniz?
Bence geçelim mini job'a da bu emeklilikle ilgili bazı sorular vardı. Bilmiyorum, ister misiniz?
Tamam, hemen sorun.
Evet.
Çünkü borçlanmanın da yıl sonu itibariyle artışı var.
Evet.
Epeyce de artabilir. Siz sorun, ben cevaplandırayım.
Merhaba Zeki Bey, Mehtap Hanım. Ben eşim Almanya'da ikamet etmekteyim. Ben ve eşimle 2 kere başvuru yaptık emeklilik için. Benim ve eşimin sadece Türk vatandaşlık süreleri borçlanma yaptık. Alman vatandaşlık süreleri için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapabilir miyiz?
Evet, Morina davası.
Biz sonradan vatandaşlığa geçtik ve borçlanma için başvuru yaptık. Ben 2700, eşimin 2200 gün borçlanabildik. Bu kadar borçlanabilmişler. Gerisini tamamlamak için ne yapmalıyız diyor.
Şimdi bir Türk sonradan doğuştan Türk vatandaşı olmayıp sonradan Türk vatandaşı olan bir kişinin açtığı dava sonucunda, ben bilerek de davanın adını söyleyeceğim, Morina davası diye internette bulabilirler.
Evet.
Bu kişinin Türk vatandaşı olmadığı dönemlerdeki borç süreleri borçlanmayı kabul etti Anayasa Mahkemesi.
Evet.
Dolayısıyla biz zaman zaman bu Morina davasından bahsedelim isterseniz.
Evet.
Özellikle 3600 gününü tamamlamak isteyenler için bulunmaz bir fırsat olacak. Morina davasında Anayasa Mahkemesi dedi ki mülkiyet hakkı zedelenmiştir. Kişi Türk vatandaşı olmadığı sürede borçlanabilir. Dolayısıyla biz bunu emsal göstererek Anayasa Mahkemesi'ne değil sıfırdan dava Mahkemesi'ne kadar götürebiliriz.
Yani tam tersi de olabilir değil mi?
Dolayısıyla böyle bir imkan ve hak var.
Yani bu tam tersi de olabilir değil mi? Yani Türk vatandaşlığından çıktıktan...
Tabii Türk vatandaşıyken Türk vatandaşlığından çıkmış olanlar için de emsal teşkil edeceğine inanıyorum.
Evet. Ha, yani tam tersi de olabiliyor yani. Onu demek.
Evet, evet, evet.
O yüzden önemli bir karar Morina davası.
Tabii, tabii, tabii. Bunu zaman zaman söylemek lazım.
Evet.
Çünkü bu birçok vatandaşımızı ilgilendiriyor. Süresi yetmeyen, yaşadığı ülke vatandaşlığından çıkmak istemeyen, çıkamayan, hak kaybına uğrayacak vatandaşlarımız var.
Evet. Evet. Tamam. Onu da söyledik. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Bu otomatik bilgi paylaşımı iş adamları için geçerli mi ya da Hollanda makamları iş adamlarını da soruşturuyorlar mı demiş. Siz zaten onu tecrübe yaptınız aslında bu soru <laughs> bence yani.
Hem de nasıl soruşturuyorlar, hem de nasıl soruşturuyorlar.
Yani o tecrübeliler.
Hollanda bu konuda vatandaşlarımızın canını yakma konusunda sicili bozuk bir ülke.
Evet.
Hukuka aykırı yöntemlerle de işte Türkiye'den birkaç avukatla anlaşıp on binlerce vatandaşımızın canını yaktı. Buradaki banka hesaplarına, tapu bilgilerine ulaştı. Türkiye evet bu konuda Hollanda makamları ile iletişime geçti ama hiçbir vatandaşımızın da can yangısını kurtaramadık.
Evet.
Bu nedenle biz biraz önce de söyledik, büyük bir ihtimalle izleyicimiz ya bu programı izlemedi ya da yeni açtı. Biz otomatik bilgi paylaşımı konusunda ticaret yapanlar, serbest meslek yapanlar, yardım alanlar ve iflasını ilan edenlerin aynı kategoride inceleneceğini, ceza davası ile muhatap olabileceğini söylemiştik. Yine de aynı fikirdeyim ben. Eğer ticaret yapanların da Türkiye'de mal varlığı bilgilerine ulaşılırsa, ki hele de Hollanda'da, özellikle vergi denetmenlerini kapılarına geleceğinden hiç şüpheleri olmasın.
Evet. Hı.
Bu para nereden geldi? Kaynağı ne? Siz yurt dışındaki iş yerinizden para ve vergi kaçırıp Türkiye'ye mi götürüyorsunuz diye didik didik incelenirler.
Evet efendim. Mini job'a gelelim.
Yani mini job'la ilgili de peki mini job'la ilgili kanun çıktı.
Ondan 5 dakika, son 5 dakika çünkü o yüzden. Evet.
26.6.2020'den itibaren sigortasız çalışma, işte 450 euro demeyelim, sigortasız çalışmaya ülkelerin kendi kanunları gereği Türkiye'den emekli aylığı alırken izin verildi.
Evet. Evet. Hı-hı.
Fakat burada sosyal güvenlik destek primi getirildi. Çalışmayı yapacakların mutlaka ve mutlaka Türkiye'ye bilgi vermesi gerekiyor. Diyecek ki ben mini job çalışmaya başladım ya da ilk defa müracaat edecekler. Ben yurt dışında mini job çalışırken Türkiye'den aylık almak istiyorum diye bildirimde bulunacaklar ki sosyal güvenlik destek primi kesilebilsin. Aksi takdirde yine emekli aylıklarının iptali ile karşılaşabilirler. Bir de çünkü mini job çalışırken aylık alanlar daha öncesinden var.
Haberi olmadan ya da Türkiye'nin haberi olmadan diyelim.
Evet.
Bunların da başı belada, bildirseler bir dert, bildirmeseler bir dert, ne yapacaklar bilmiyoruz. Yurt dışı borçlanma için de evraklarda bir resmiyet zorunluluğu, işte kaşeydi, tercümeydi gibi zorunluluklar geldi. Bunu da hatırlatalım.
Evet.
Ama bir de çok az ama yurt dışından resmi posta yoluyla UPS gibi devlet postası, acele posta gibi, işte sadece Einschreiben değil, yani iadeli taahhütlü değil, gönderilerin geçerli olduğuna ilişkin bir yönetmelikte madde var.
Evet. Hı. Hı.
Bunlar eğer çok uzun vakit geçirmediyse vatandaşlarımız, yok 1 Ağustos'ta geldi demişlerdi ya SSK borç.
Evet, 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 evet.
Bu konuda belki bir dava şansları olabilir ama her kişiye göre dava açıp açamayacağı belli tek tek değerlendirmek gerekir. Yine bir otomatik bilgi paylaşımı, otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili 54 ülkede paylaşım başladı. Ancak İngiltere ve 2019 verileri için konuşuyorum. İngiltere ve İsviçre 2019'u alıp bilgi alışverişini yapmayacağını bildirdi. Dolayısıyla veri akışı onlarda da 2020. Finansal bilgiler mutlaka aktarılacak.
Evet.
Mutlaka bununla ilgili bir takım tedbirler ve almanız gerekiyor.
Hı.
Bir hukuki yardım almanızda fayda var.
Evet.
Finansal bilgisi, yani bankada parası olanların Türkiye'de bir tedbir almak istiyorsa mutlaka Türkiye'ye gelmeleri şart.
Evet.
Vekalet yolu ile tedbir alamazlar. Alınacak tedbirler sıkıntı yaratır. İşte sağdan soldan yok CRS formlarını doldurursanız bildirilmeyecek. Bildirilmeyecek ama seneye ne yapacaksınız? Kelaynak kuşu gibi ortada kalırsınız.
Evet, aynen öyle.
Bu da bir sıkıntı. Yani bankacı bilgisinden veya etraf bilgisinden daha çok bir hukuki bilgiye başvurmaları kendi lehlerine olacaktır. Gayrimenkulleri ile ilgili tedbirleri de almalarını tavsiye ediyoruz. Herhalde süre bitti, ben artık kendime.
Evet, bitti, bitti, bitti. Bitirelim. Her şeyi tadında bırakmak lazım.
Evet, evet.
Bu arada zaten sevgili yönetmenim de biraz meşgul, benden sonra bir program daha var. O da sağ olsun.
Öyle mi?
Tabii tabii bir program, İş Dünyası programı var sevgili Ali Çalışkan'ın.
Hı.
Arada yani bir geçiş dönemi var. Bir ana haberler derken inşallah
Hı.
biz de gelecek. Gelecek. Bitti, bitti. Zamanım bitti. Alo yok. Alo yok. Yok, bitti. Zamanım bitti. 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 Evet sevgili seyirciler, programın sonuna geldik. Önümüzdeki çarşamba akşamı yine saat 19'da Kanal Avrupa ekranlarında olursanız hem sorularınızı WhatsApp hattımıza attığınız sorularınızı hem de telefonla bağlandığınız sorularınızı değerli avukatım Mehtap Biçer hanımefendi ile birlikte cevaplandıracağız. Bir programın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın efendim.